Zannediyorum Hayrat'ta ilk defa rafting yapılacak. Trabzon'da ilk defa. Güzel. Bir ilke imza atıyoruz hep birlikte.
İnşallah on kilometrelik bir parkurumuz var. Bugün iki buçuk kilometrelik bir parkurun açılışını yapıyoruz. Ee, bu on kilometrelik parkurumuzun Sayın Valim açılış ve e, tescilleri yapıldı bakanlık tarafından. Ee, öyle de bir müjdeyi vermek istiyorum. Önümüzdeki üç yıl içinde yaklaşık kırk kişinin istihdam edilebileceği bir alan olarak e, tasarlandı ve planlandı.
Son yıllarda şehrimizin ekonomisinde trendi artan en önemli alanımız turizm. Biz de Sayın Valimizin öncülüğünde ve önderliğinde gerek yurt içinde gerek yurt dışında turizm paydaşlarımızla beraber bu işe daha iyi vaziyet etmeye çalışıyoruz. Misafirlerimizi şehrimizde çok daha iyi ağırlayarak şehrimizin ve ülkemizin de dolayısıyla ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz.
Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Trabzon Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Rekreasyon bölümündeyiz. Yani zaten sürekli bu tür aktivitelere katılıyoruz. Çok yabancılık çekmedik. Burayı da çok güzel bulduk bu arada. Teşekkür ederiz.
Derslerini alıyoruz zaten. Geldik, gayet eğlenceli, güzel. Beğendik yani. Zevkle.
Güzel coşkulu bir deresi var. Yani herkese öneririz burayı.
Başka
Hayrat Balaban'da bu nehirde bir su sporları kültürü oluşur mu? Nasıl oluşur? Oluşursa e, turizme nasıl bir katma değer sağlar? Bölgeye devinimi ne olur? Bununla alakalı bir dizi çalışmalar buradaki Kaymakam Bey'le yaptık. Bizden ricada bulundu. Geldik, baktık. Evet, burada böyle bir kültür olabilir.
Burada özellikle rafting, kano, akarsu kanosu ve tubing e, bu bölgede bilinen bir kültür değil. Özellikle tubing, bu deminki şambiyerlerle yapılan e, bir kültür bu bölgede bilinmiyor. Türkiye'de de çok az biliniyor. Burada ailecek insanlar yani bir botta değil ama e, bir tubing'de çok rahat bu işi yapabilirler. Akarsu'da bu işi yapabilirler, akarsu kanosunda. Bu kültürü burada e, yıllara e, yaymak kaydıyla nehrin, suyun e, kalitesi bizim için yeterli bir e, şeyde, süreçte bunu yıl boyu yaymak. Yani bir altı yedi ay burada bir kültür oluşturmak. Biz üniversite olarak burada e, ilk kampımızı, yani bu süreçte de açılışta da arkadaşlara katkı verdik. E, bundan sonraki sporları kamplarımızı burada yapacağız. E, işte Kaymakam Bey e, ve belediye e, ve şirket yetkililerine teşekkür ediyoruz. Çünkü e, böyle bir kültürü, böyle bunu düşünebilmiş olmaları e, bölge için çok önemli. Bir destinasyon var bu bölgede, sadece fırtına. Tek destinasyonla bu iş yürümez. Bunu yaymak, bölgeye yaymak lazım. Yayarken de farklılaştırmak, inovasyona gitmek lazım. Biz kendi tecrübelerimizi buradaki arkadaşların birikimleriyle birleştirip bölgeye bir e, kültür giydirmek istiyoruz. Bir branş giydirmek istiyoruz. Katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Bu Trabzon'daki ilk merkez şu an burası.